Yüzük ne kadar eder sence?
En az 2 milyon.
O?
Seni seviyorum.
Ne kadar?
Ölesiye, öldüresiye seviyorum. Bir gün başkasının olursan vururum seni. Geçen gün o kalantor adamın önünde seni vururken bir an olayı gerçekmiş gibi yaşadım. Seni bir adamla bulayım, numaradan değil, gerçekten vururum. Çok ciddiyim, gülme.
Öyleyse sen de ayağını denk al. Başka kadınlarla da seni ben görmek istemem. Ne gülüyorsun?
Ben erkeğim.
Unutma, ben de kadınım. İhaneti affetmem.
Hadi tembelliği bırak, biraz yüzelim.
Hadi bak. Tamam.